Antalya Valisi Şahin, Kaleiçi hak ettiği değeri alacak dedi. Antalya'nın en fazla turist ağırlayan tarihi ve turistik noktalarının başında gelen Kaleiçi'nin geleceği ve yakın zamanda yapılacak düzenlemelerle ilgili izlenecek yol haritası Antalya Valisi Hulusi Şahin'in başkanlığında düzenlenen toplantıda değerlendirildi. Toplantıya Vali Yardımcıları Yalçın Sezgin ve Erol Tanrıkulu'nun yanı sıra Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Antalya İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik, AESOB Başkanı Adlıhan Dere, Kaleiçi Otelciler ve Esnaflar Dernek Başkanı Hasan Yetkin ve diğer kurum yetkilileri katıldı. Toplantıda konuşan Vali Şahin, "Kararlı hareket edeceğiz, popülist davranmayacağız. Kaleiçi konusunda küçük günlük bir takım çıkarlar uğruna Kaleiçi'nin feda edilmesine kimsenin müsaade etmeyeceğine inanıyorum" dedi.
Binlerce yıllık bir tarihin yaşayan bir şehrin içerisinde dokusunda olduğu ve muhteşem bir denizle de örtüştüğü bu muhteşem coğrafyanın, bu çok güzel kentin hak ettiği değeri bulması konusunda mesafe kat etmek. Bunun için çalışıyoruz. Bu konuda günlük problemler, kısa vadeli problemler var. Bunları tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı gözden geçirdik. Orta vadeli konular var. Bu konuları da değerlendirdik. Bazı proje hazırlıkları var. Bunların üzerinde çalışmaları yapma kararı aldık. Paydaşlarımız üzerinde çalışacaklar. Özellikle Kaleiçi Yat Limanı konusunda bir çalışma Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlandı. Bunun üzerine çalışmalar yapacağız. İşletme sorunları var. Bu işletme sorunları konusunda sıkı denetimlerle kale içine zarar verecek hiçbir faaliyete müsaade etmeyeceğiz. Trafikle ilgili sorunları konuştuk. Trafikle ilgili, kale içerisindeki trafik akışıyla ilgili kararlar aldık. Bu kararları yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız ve bunların da sıkı bir şekilde takip edilmesine önem vereceğiz. Bunu takipçisi olacağız. Yine kale içinin temizliği, peyzajı, estetik yönden güçlendirilmesi konusunda niyetler, fikirler ortaya atıldı. Bunları önümüzdeki günlerde projelendirip hayata geçireceğiz. Bu hususta da yine paydaşlarımızla ortak karar alma, ortak hareket etme kararı aldık. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda kale içiyle ilgili değişiklikleri kamuoyu olarak hepiniz yakından takip edeceksiniz. En azından şimdilik bu kadarını söyleyebilirim.
Antalyalılar müsterih olsunlar. Kaleiçi hak ettiği şekilde, hak ettiği değeri alarak Antalya'mızın, Türkiye'mizin, turizmimizin istifadesine sunulacaktır. Bugüne kadar çok önemli mesafeler kat edilmiş, çok iyi işler yapılmış ve Kaleiçi aslında çok önemli bir turizm destinasyonu haline almış. Ama bazı küçük detaylar var. Bunlar e, bütün fotoğrafı olumsuz etkiliyor. Bu detayları temizlemek de bize düşüyor. Bunun da gereğini hep beraber yapacağız. Biz e, bu konuda ortak bir tavır sergiliyoruz. Bu masanın etrafında olanlar net bir tavır sergiliyoruz. Kamuoyunda bizimle beraber olacağını ve Kaleiçi konusunda e, küçük günlük bir takım çıkarlar uğruna Kaleiçi'nin feda edilmesine kimsenin müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Bu hususta kamuoyunun bizimle beraber olacağına inanıyorum. Bizler de bu konuda kararlı hareket edeceğiz. Popülist davranmayacağız. Kararımız Kaleiçi'nin ticari olarak çalışırken turizmimize, şehrimizin imajına, ülkemizin imajına katkı sağlayan ve e, parmakla gösterilen özel bir konuma ulaşacağı yönünde olacaktır.